Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber detay videosu çekiyorum. Detayımız diyor ki Belli'nin torbasında <sighs> şey var. Yani arkadaş o şey diye biliyorum ama o poşet yazmış. Poşetinin dışında coin var. Bu arada bu detayları Instagram'dan öğreniyoruz. Takip etmediyseniz edin. Alırım siz belki. Berlin'in yeni karakterinin önünde coin var. Evet. Şurada. Hatta şurada size göstereyim. Şu. Dur, yanlış çizdim. Neyse bakın. Şu coin gerçekten var arkadaşlar. Bu detayımız benden geliyor. Yani benden bir pastel boyaymış gibi. Daha gerçekçi mi yapmışlar, daha şey mi yapmışlar bilmiyorum. Bence daha gerçeksiz olmuş. Leon'a 100 kere basarsam bir tane kız sesi çıkacakmış. Yalan. Bakalım. 1 3 4 98 99 100. Hani çıkmıştı kanka? Bize yalan söylüyorsun. Gene kazıklandık ya. Öbür detayımız YouTube'dan. Arkadaşlar YouTube'dan. Albay Raf'ın televizyonu var. Biliyorsunuz ki Albay Raf'ın bir tane şey vardı, haritası bu mu? Haritası vardı. Onda ben burada sanırım. Buydu. Bir tane haritası vardı. Albay Raf'ın. Orada şeyler varmış. Kemikler memikler varmış. Ne bileyim ben ya. Evet, bu harita yani Brawl Stars sonsuz. Arkadaşlar evet, Albay Raf'ın televizyonu var. Bakın şurada. Şurada arkadaşlar Albay Raf'ın televizyonu var cidden. Bir detayımızın yalan oldu %100. Kupa yolu 50 binde ya. Diyorlar ki yani diyor ki bu arkadaş kupa yolu 100 bin oldu.
Geçeceğim. Bakalım. Ben 100.000 olmadı, yalan. Yalan oldu. Ta evet. Bakın. Bakın 50.000 değil. Yalan. Yalan atmışlar. Arkadaşlar bu detay da benden geliyor. Dükkana giriyorsunuz, tamam mı? Dükkana girdiğiniz zaman şu 2000 taş alırsanız götünüze kazıyorsunuz. Şaka yapıyorum. Brawl Pass'e gelip mesela ben bunu denemek istiyorum. Çok merak ettim. Üstüne tıklayıp basabiliyorsunuz ama bu eskiden yoktu arkadaşlar. Şöyle basıyoruz. Oluyor. Ben de ilk defa deneyeceğim. İlk defa deniyorum. Gols'u. Çünkü daha yeni keşfettim böyle bir şey. Şöyle vuralım. Evet. Hiçbir değişiklik yok. Ben Brawl Pass için para biriktiriyorum. Hatta arkadaşlar öbür sezona girirsiniz. Olmuyor ki. Neyse. Brawl Pass'e gir. Önceki sezona girip jetonlar, yani şu jetonlar var ya, şu. O jetonlar yoktur diyor. Bakalım önceki sezon. Yok. Yok arkadaşlar. Vallahi billahi yok. Niye yok ben de anlamadım. Ama aslında anladım. <laughs> Neyse. Bu arkadaş da bana ne demiş? Demiş ki eğer önceki sezona gelirsen ödüller ve görevler çıkmaz. Demiş. Bakalım. Burada var gördüğünüz gibi bakın. Şurada var. Önceki sezona bakıyoruz. Yok. Niye yok? Ne bileyim abi. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, videomuzdan sonra geldik. Detaylar, yani detaylar birikince size yani şey yapacağım. Haber vereceğim. Ben Belle'nin üstünde bir detay bulamıyorum. Bulamadım. Arkadaşlar bulamadım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Keşke bulabilseydim. Zaten şarjım zaten çıkmayacak herhalde. Neyse. Bay bay.